Gün 10. Gandalf. Check-up yapacağız Gandalf'a. Merhaba de. Bir güzellik görsün millet. Gel babası. Hadi gidiyorsun. <laughs> Bütün klinikteki dedikodulara vakıfsınız artık. <laughs> Gandalf. Şimdi kanını alacağız. Ablan gelsin. Anlaştık mı? Tamam mı? Ne kadar gözlerimiz aynı renk. Benim de mavi aslında. Çaktırmıyorum da. Oh, gitti. Gitti. Tekli paketler aldık biz. Onları satıyoruz.
Yok ki Arkasında.
Nasıl yok? Neyse Gandalf'a kurban olsun ama yemiyor zaten. Yemediği için <laughs> kurban da olamadı.
Ne kadar cimri patron.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Gitti pudingimiz.
White.
Tipe bak. Akıllı be, iyidir daha. Sana da biraz cozladı ama olsun. Olay yeri çok kötü. Karneval içinde kaldık. Size ne göstereceğim? Şimdi bu kedi rahmi. Kedi rahmi normalde bizim kalem kadar olur ve kocaman olmuş. Keselim. İşte kısırlaştırmazsak ne olurun cevabı. Bakın ne kadar ciddi bir irin var. Enfeksiyon. Rahmin içi komple enfeksiyon dolmuş. Ve maalesef bu artık kana karışıp kediyi öldürecek boyuta gelmiş ki kan değerleri de yansımış değil mi hocam?
Yansıdı hocam, enfeksiyon var.
Ciddi bir enfeksiyon var kanında. Zaten bu kadar şiddetli enfeksiyon varsa ve dişiyse ve belli bir yaşın üstündeyse gerçekten ilk şüphelendiğimiz hastalıklardan bir tanesi bu oluyor. Ya bu da yara hattımız. Normalde bizim yara hattımız daha küçük oluyor. Bunun 1/3 kadar oluyor. Ama içeriden büyük bir rahim çıktığı için ve irinli bir rahim çıktığı için daha riskli bir ameliyat olduğu için yara hattı daha büyük oluyor. Yani normalde kısırlaş aynı işlemi yapıyoruz aslında ama yara hattı maalesef daha büyük olmak zorunda oluyor. Sırf içeriden büyük bir rahim çıkardığımız ve irinli bir rahim çıkardığımız için. O yüzden çok da geciktirmemek gerekiyor. Sadece bir yaşında kedide gördüğümüz bir durum bu bir de bu. Öyle düşünün. Da bakılan bir kedi normalde.
Sokakta aynen girip çıkıyor, sonra eve almaya başlıyorlar.
Hı hı.
Sonra rahim işte böyle bir şüpheli durum oluşunca getiriyorlar.
Getiriyorlar.
Sonra sahiplenmeyi düşünüyorlar zaten şu an.
Evet. Evet. Zaten beslenme çok önemli bir faktör rahim enfeksiyonunda. Kötü beslenme de maalesef etkiliyor ama tabii ki hiç kötü beslenmese bile sık kızgınlığa girme ya da ovaryumdaki herhangi bir anomali durumu bu durumu tetikleyebiliyor yani. Kötü bir şey. Yani ve daha ağır bir ameliyat, yani daha ağır antibiyotikler kullanması gerekiyor. Daha özenli olması, davranılması gerekiyor. Ameliyat yara hattı daha büyük oluyor. O yüzden mutlaka özellikle dişi kedilerinizde bu duruma dikkat etmeniz lazım ve hani bazen açık ve kapalısını görüyoruz bunun. Kapalıysa irin içeride kalıyor ve böyle kana yansıyor. Açıkta bazen hiç kana da yansımayabiliyor. Sadece vajinadan gelen o kirli çamurlu akıntıyla bile anlayabiliyoruz onu ama yine de mutlaka dikkat etmek lazım. Şimdi çocuğun böyle bir ıksı tıksı demesini bekliyoruz. <laughs> Entübasyon tüpünü çıkartmak için. Şu an oksijen alıyor.
Oksijen alıyor bu arada aynı zamanda.
Gazı kapattık, yani anesteziyi kapattık. Şu an oksijenliyoruz vücudunu, yani akciğerlerini. Bu sayede daha hızlı uyanacak. Zaten ilk ıksı tıksı dedikten sonra bir saat sonra tamamen neredeyse uyanıyor. Operasyon bittikten sonra da zaten genelde 3-4 dakika içerisinde ıksı tıksı diyor.
Bir saat bile sürmüyor.
<laughs> Nasıl ama? Iksı, çok güzel değil mi ya? Iksı tıksı.
Iksı tıksı. Iksı tıksı refleksi.
Iksı tıksı refleksini bekliyoruz. Kesim çok güzel olmuş. Sevim yaptı bugün. Güzel olmuş.
Selim mi yaptı?
Sevim. <laughs> Sevim.
Selim ha.
Ben yaparım.
Ne yaparsın?
Tararım kediyi.
Evet, yani
Tabii. Zarar var mı? Aşkım benim çok güzelsin ya. Gandalf çok güzelsin de sana böyle iyisin hoşsun dedikçe sen bir cozluyorsun ya dayılısı. Nasıl? O da bakıyor kalbine. Diğer kedileri böyle tutmuyorsun sen. Bu niye buraya bakıyor? Diğerleri bu tarafa bakıyor normalde Selim.
Biz kalbimize bakacağız.
Gandalf'ın rahatlığa bakar mısın? Şöyle. Heh. Kalbin de ne güzel atıyor. Rahat da bu arada değil mi? Stresli değil atımı falan. Biyokimyası da çıkmış. Maşallah var. Sen buldun akıllı kediyi. Ölçüyorsun tabii. Kedisini getirelim bir de ona bak hayrına. <laughs> Selim senin kediyi getirek de Burhan Hoca bir gün sürpriz yapmayak mı? Hocam niye hasta seçiyorsun?
7 yaşına geldim.
Hakkım var.
Tırnak mı kestirdin? Öyle diyorlar. Ya sevimli terrier olmaz ya. Bu bozuk bu köpek ya vallahi. Normalde bizi görünce hırlıyorlar terrierler çünkü.
Aman sevin.
Değil. Çektim sizi, çekeyim mi? Ben herkese emir var ki çekip duruyorum herkese. Şşt. Ne yapıyorsun? Alo. Hadi görüşürüz. Hiç erkek gibi değil, kız gibi. Aa.
Balrog muydu?
Tısladı.
Gandalf.
Şimdi idrar kesesinde bir daha koysana göstereyim Samet hocam ya kristalleri.
Evet.
Bak ne kadar yoğun kristaller. Normalde bunun sipsiyah olması lazım. İçinde gördüğümüz her şey kristaller, işte kumlar. Hoş olmamış. Fazlaca var bir de yani.
Hasta sahibine alıştıra alıştıra söylemeyi öğrenmem.
Tabii ki. Gün onun mu 9'un mu artık mı yazarım kapağı. Vlog bitti. Şimdi mesai de bitti. Bak şimdi Merve, geçen ben Merve'leri çağırmıştım. Doğum günü videosu var hatırlarsanız. Kendi elime yaptım, hepsini kandırmıştım ya. Şimdi bak hepsini kendi elleriyle yapmış. Bana diyor ki hepsini kendi elleriyle yapmış. Tipe bak. Yüzdeki gurur.
Hepsini kendim yaptım.
Ya bu kadar gururlu olmak zorunda mısın?
Bir tanesi bir tek içecekler marketten.
Yazıklar olsun. Ona dille yapsaydım, kolay yapsaydım mesela elimle. <laughs> Ay ne kadar güzel. Dur bekle yakından çekeyim şunu da çok güzel. Bunun adı ne?
Revani.
Revani. Bu ne?
Starbucks kurabiyesi yaptım da birazcık şey oldu ya.
Of bu da sigara böreği. Ay bir tane yiyeyim kız. Hı? Ne?
Bu da pırasalı.
Oha ay çok severim. Çok güzel. Bu ne?
O da ıspanaklı.
Hamurunu kendin yaptın zaten.
Onu annem yaptı.
Annem mi yaptı?
Aynen.
Ha. Bunu?
Bunu Ufuk yaptı bunu. Kendisi yoğurdu.
Allah Allah. Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum.
Kuru biber. Oh. Hem çok güzel.
Ama geç kaldım.
Dün Söyle ablalarla yemek yedik. Çok güzel pırasa yapmış. Ben pırasa çok severim. Böyle böyle. Şu benim.
Gel abi yaptı.
Büyük. Nülü kameraya bak.
Kameraya bak.
Bak şimdi ekibi göstereyim.
Onu izin alan.
Ulan merhaba. Ben geldim de.
Beni asla umursamıyor çocuk ya.
Sallanacak mı şura? İzin aldın mı?
Annem sabahtan beri görüşmüyoruz ya. Bir sarılabiliriz aslında ama.
Ona sor, ona sor, benim değil.
Bundan alabilirsin.
Binebilirsin aşkım.
Nasıl bineceğim?
Annem indir.
Yiyeceklerin hepsini biz yaptık.
Kanka sigara böreğin çok güzel olmuş. Bak niye laf sokuyorsunuz bana kardeşim? Ben de kendi ellerimle yapmıştım ya.
Ama beni kandırmıştın ama ben sana söylemiştim ki sen yapmadın bunları demiştim.
Ama UFO'yu kandırdım.
Ya hayır, kandırmadın beni.
Nasıl?
Diğerlerini iyi kandırdın.
Soba çok güzel yanmıyor mu ya? Adamın evinde soba var ya işte. En üst kat olunca mis gibi.
Bence korkuyor zaten.
Allah Allah. Yeni özellik. Korkmam ki.
Söyle oğlum, korkma.
Ayşe saçların çok güzelmiş. Kim yaptı ya?
Ben yaptım.
Sevim mi yaptı?
Evet.
Kıskanmış halim bu fındık gözlere bak. Gelin. Buraya bakın, selam verin. Videoyu daha kapatmadım. Bitirene kadar çekeceğim hepinizi. İsa abi sen kamera seversin. Bak biraz sana video atmam ha. Böyle yaparsan ha. Böyle yüzünü, böyle gösterirsin yüzünü. Deniz Aram ne yapıyorsun? <laughs> Teyzem. Ne yapıyorsun ya?
Gel. Gel. Gel ama benim aldığım şey başka bir şeyle. Gel.
Allah'ım çocuklu olunca böyle oluyor.
Teyze mutlu etme gel.
Bak şunlara bak. Şunların tatlılığı. Ay yerim ben. Ay yerim. Evet <laughs> Deniz Aram bakar mısın bana? Nilüfer. Deniz Aram. <gasps> Ne yaptın? Teşekkür ederim, sağ ol, ver. Alayım ben. Teşekkürler. Alayım. Vazgeçti. Evet öyle mi olmuş? Anladım. Atıyorsun tutuyorsun yani. Öyle top oynuyorsun. Ha, tamam. Biliyorsunuz.
Halı saha izliyoruz.
Aa bakayımdır.
Bir saatlik kaydı varmış.
Emre'nin rövaşata kaydı yok mu ya? Rövaşatasını bulsanıza ya.
Onu arıyoruz.
Bir çekeyim onu.
Onu arıyoruz.
Ne yapıyor? <laughs>
Ama ben başka bir şey istiyorum. Beğenmedi oğlum bunu.
Ay haspama bak.
Başka bir şey istiyormuş.
Kadirler el sallayın. Tamam videoyu kapatacağım artık. Yeter, çok çektim ya. Ufuk sen de el salla da videoyu kapatayım ya. Hadi abone olmayı unutmayın, unutmayın de.
Abone olmayı unutmayın. Büyümemiz lazım.
Heh.
Acil.